Niye yemiyorsunuz oğlum? Beğenmediniz mi dürümü?
Ya iştahımız yok be. Vallahi.
Yani şu dürümü iştahla yemeyi o kadar özledim ki.
Aynen.
Abi yapmayın böyle ya. Ya bence biraz fazla büyütüyorsunuz siz bu işi. Ya bakın kanıtlar ortada. En yakın zamanda üniformalarınızı giyeceksiniz. Ya bu kadar kasmayın kendinizi.
Oğlum yasal süreç devam ediyor. Biliyorsun kim bilir ne zaman bitecek. Yani.
Ya o karargaha girdiğimizde tamam dedim. Oldu. Kanıtlar ortada. Belli kumpas. Bir de üniformaları giydik. Ama Kopuz Baba üniformaları çıkartacaksınız dedi ya. Yasal süreç devam ediyor. Orada bittim ben işte.
Uzatmayın oğlum, yiyin şu dürümleri işte hadi.
Bu kim ya? Siz yemek falan söylediniz mi?
Ya.
Belki Başak'a çağırmıştır Selçuk.
Emre.
Bayram abi.
Ne yapıyorsun ciğerim? Müsait miydiniz?
Müsaitiz abi.
Selamünaleyküm ciğerim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Oturun oturun, rahatsız olmayın ya. Rahatsız olmayın.
Bir sıkıntı yok değil mi abi?
Daha ne olsun Emre ya? Daha ne olsun oğlum ya? Ya çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ben ya. Ben en sonunda kafayı yiyeceğim ya. Hatice Hanım beni yine eve almıyor arkadaş. Almıyor. Ya ne anlattıysam kadın laftan anlamıyor. Ne dediysem anlamadı arkadaş ya. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ya bak bir insan kocasına bu kadar mı güvenmez ya? Ya bu kadar mı güvenmez ya? Ya ben senin kırk yıllık kocanım ya. kırk yıllık kocanım ya. Tövbe estağfurullah ya. Ya insaf ulan insaf ya Allah Allah. Çıldıracağım yemin ediyorum ya.
kırk yıl be. Var. Allah inşallah o günleri de nasip etsin abi. Ama sen sakin ol ya, bir rahatla.
Ya Galip ben nasıl sakin olayım oğlum ya? Ben nasıl sakin olayım ya? Ya neymiş? Kadının boyu uzunmuş da bacakları iki metreymiş. Ya ben bacak mı gördüm ya? Ya ben ne hallere düşmüşüm? Ben fena durumdayım zaten. Uyandım don siklet bilmediğim bir odada ya. Kadın bombaymış da afetmiş de. Ya ben ne anlarım karıdan kızdan ya? Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya.
Haklısın Bayram abi. Karnın aç mı? Sana da bir şeyler söyleyelim istersen.
Yok ciğerim yok. Ben ne yiyeceğim şimdi ya? Ben yemişim zılgıtı zaten. Bana yeter o. Yeter. Ya çocuklar siz de kusura bakmayın ya. Akşam akşam geldim böyle kafanızı şişirdim. Vallahi bak. Kusura bakmayın ya.
Yok be abi.
Yok komutanım da sen bir sakinleş ya.
Vallahi. Ya sakinleş. Nasıl sakinleş ya? Nasıl? Nasıl? Kafayı yiyeceğim kafayı.
Sen böyle anlatınca ben ne düşünüyorum biliyor musun abi? He. Bu Kopuz Baba'nın başına gelenler. Keza Kaan'la Haydar Yüzbaşı'nın başına gelenler. E, benle Galip'in de başına gelenler e, az buz şey değil.
Vallahi komutanım, yani o kızlar bizim saf ve tertemiz duygularımızla oynadılar yani. Vicdansızlar ya. O
Oğlum bir dur, bir dur. Yani ben üzülüyorum abi. Ama bize değil. Size. Senle Hatice yengeye. Yani senle Hatice yenge arasındaki o büyülü aşka. O yıllardır nelere göğüs gerdiniz. Neleri atlattınız. İşte ben o büyülü aşka üzülüyorum abi. Hep hayran kalmışımdır zaten sizin bu aranızdaki kimyaya. Ve o büyülü aşk böyle saçma salak bir şeyden bitti.
Büyülü. Büyülüydü lan bizim aşkımız. Büyülüydü. Büyülü bir aşkımız vardı. Ah Hatice, ah, ah Hatice. Ah çocukları da göremeyeceğim daha. Çocukları da göstermez ona. Ya, ya biz çok büyülüydük ya. Vallahi büyülüydük ya. Ya ulan ne hallere geldik ya. Ulan Rus karıları beni ne hallere düştü ya. Şu halime bak, tövbe estağfurullah. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Sen bana yardım et ya Rabbim. Ben ne yiyeceğim şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.